Kadın, öncelikle kadınların en büyük hakkı ihlali olan yaşam hakkının ihlalini durdurmalarını, bu yönde açıklamalar yapmalarını e, bekliyoruz diyemeyeceğim. Bunun için her gün sokaklarda mücadelemize devam edeceğiz ve bunu hedefliyoruz. Bir başka hedefimiz daha var. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Uluslararası Şiddetle Mücadele ve Dayanışma Günü'nde bu süreçte e, hem sesimizi çok güçlü bir biçimde forumlardan kadınlarla duyuracağız, hem de bu süreçte Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu olarak yine yıllardır ihmal ettikleri, bizim çabamızla e, sonuçlandırmaya çalıştığımız Türk Ceza Kanunu'nda e, kadın cinayetlerinin hukukta yerini alması ve caydırıcı düzenlemeler yapılması için meclise bu ek madde önerimizi sunacağız. Hedefimiz bunu sonuçlandırmaktır. Bu konuda mecliste grubu bulunan bütün partilerden de kadınlar lehine adım atmalarını, her gün akan kadın kanını durdurmaları için e, görev almalarını, ki zaten orada o yüzden o koltuklarda oturuyorlar, Melda Onur'u o anlamda da örnek almalarını e, e, ne denir tavsiye ediyorum. Bunu yapmadıkları sürece bu sokaklar, bu e, caddeler, o meclisin önü, bütün o makamların önü kadınların örgütlü kuvvetiyle yanacaktır.
Kadınlar konuşsun, A K P sussun, kadınlar konuşsun.
Bu kadar yapıl, uzun, yoğun yapıldığı bir dönem olmadığını hatırlayarak hatırlayacağım. Sapıklar. Şimdi geldiğimizden beri kürtajı tartıştık, sezaryeni tartıştık, kadınların üç çocuk doğurmalarını tartıştık. Üç de yetmez, dört dediler. Dört de yetmez.